Tanju Okan'ın şarkısına benziyor lan. Burada ayna varmış. Bakın ben. Motherfuckers. Her yer sabun kokuyor. Çok güzel kokuyor. Mina kafe. Oo, sokak çok güzel, baksanıza. Yani muhtemelen bunun gibi ben iki üç tane daha Rum köyüne gittim. Adatepe dahil olmak üzere. Burası en güzeli <laughs> bence. Bozcaada'da da birkaç Rum köyüne, Rum köy denmez de Rum sokağına gitmiştim. Şu ana kadar gittiklerim arasında gerçekten en iyi korunmuşu ve en güzel dekore edilmişi bu. Her yerde saçma sapan tabelalar yok yani. Ee, evlerin doğal yapısı çok bozulmamış. Şöyle sokaklar.